Of of. Arkadaş.
Canım çok sıkıldı, ne yapsam acaba? Aa, buldum, akıllı çay bardağı oynayayım. Baklava tutacağım.
Evet.
Per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi.
Tabii ki. Tabii ki. Of of. Tabii ki. Tabii ki. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Of. Arkadaş.
Baklavayı da bilemiyorsa yok artık.